Evet, arabamızdan çıkan Tipo'dan fren Westinghouse'u patlak çıktı. Fren merkezi patlak, o da arızalıydı. İçerisine hidrolik vermiş. Hidrolik verdikten dolayı da içindeki şamrel yumuşayarak patlamaya sebep oldu. Eski yapmış olduğum resimlerde gösteririm. Orijinal marka yine. Westinghouse'u ben kendim tamir etmiştim. Bugün çok sevdiğim bir ustam, kardeşim onu taktı ve test etti. Herhangi bir sorun yok çok şükür. Tamir yapan ustalar bunun tamirini zor diyorlar, bilmem ne diyorlar. 4000 lira işçilik fiyat çekiyorlar, 4000 lira. İlerleyen zamanda takım setini, Westinghouse tamir setini kaça aldığımı, kaça mal ettiğimi, tamir yaptıktan sonra da size videosunu paylaşacağım. Şimdiden hoşça kalın. Şöyle göstereyim, bu eskisi. Yani arabanın üstünden çıkan. Yine üstüne de orijinal takılı. Son haline göstereyim. Biraz sildim, temizledim ama sökeceğim. Söktükten sonra da şöyle işaretleri koydum. İşaretleri karıştırmayın lütfen. Bir oraya koydum, bir de şöyle koydum şuraya. İçinde zaten görünüyor olabilir belki, şöyle göstereyim. İçerisinde yağ falan. Bakalım süreci size tarif edeceğim. Süreci hep beraber göreceğiz. Orijinal marka. Bosch. Evet arkadaşlar. Westinghouse'u şöyle göstereyim. Söktüm. Sökerken tek başıma olduğum için gösteremedim. Şu şekil. Kenarlarında tırnakları var. Şuraları pense yardımıyla ya da düz tornavidayla açıyoruz. Dikkat edin, birden pırtıyor. Fırlamadan. Sonra yavaşça çıkartıyorsunuz bunu. Şu şekil. Çıkarttıktan sonra patlak yerini de göstereyim şöyle tek. Çıkarttık. Direkt patlak olan yeri göstereyim size. Bakalım. Nereden patladığını.
İçi hep hidrolik yağ. Evet, bakın. Patlak olan yer bu. Bunun patlak olmasından dolayı fren sert ve dipte tutuyor. Ben bunu temizleyeceğim. İçini falan sileceğim komple. Şöyle görüyorsunuz. Hep hidrolikten dolayı buralar hep pislenmiş. Tamir seti geldiğinde nasıl söküldüğünü tekrar göstereceğim. Dediğim gibi eliniz yatkınsa bunu kendiniz yapabilirsiniz. Boşu boşuna o kadar masraf, o kadar para harcamayın. Adım adım ilerleyeceğiz inşallah. Ve göstereyim. Zaten görüşmek üzere. Evet. Westinghouse'umuzu boyadık. Temiz bir görünüm olsun istedik. Kurumasını bekleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Her yerini güzelce. Altlarını maskeledim. Yavaş yavaş yapıyoruz. Yaptığınız işi kendi yaptığınız için temiz olması lazım. Şimdi tamir setini takmak için parçanın nasıl söküleceğini gösterelim. Ve bunu çıkarmak için burada bir kilit mekanizması var. Bunu tornavidayla az bir şey çıkartıp şöyle tuttuktan sonra bu tekerle biraz zor oluyor. Çekeyim. Bunu buradan çekeceğiz şöyle. Kapatayım. Tekrar çekeyim öyle. Westinghouse'un parçalarını söktük, temizledik. Şöyle görüyorsunuz. Çıkan pislikleri de göstereyim. Yani söktüğünüz gibi takmayın. Temizliğini yapın. İçinde yağ, hidrolik birikintisi, pislik, yağlanma, onları tamamen temizleyin. Şöyle görüyorsunuz. Şunları arkasındaki contasını, yani tıpasını diyorsunuz, ne diyorsunuz? Bunlar falan işte gördüğünüz gibi yeni gibi. Segmanlarını kaybetmeyin, karıştırmayın. Temizleyin. Elimde tamir seti olmadığı için siparişle geliyor şu an. Geldikten sonra takmayı da göstereceğim. Nasıl takıldığını. Tamamen söktük şöyle. Patlak olan contayı da çıkarttık, şöyle göstereyim. Patlak yerini tekrar sizlere göstereyim şöyle. Bakıyoruz.
Yani eliniz yaptığınızda zor bir işçiliği yok. Bunu söyleyeyim size. Çıkarttığınız gibi parçaları o şekilde takacaksınız. Patlak yerine bakıyorum şöyle. Benim Westinghouse'da bir tane yerden patlak olmuş. O da dediğim gibi hidrolik. Şöyle göstereyim şimdi tam. Şurası. Hidrolik içeriye vermiş. Merkez bozulduğu için. Orayı yumuşatmış. Yumuşattıktan sonra da yani ani bir şey frende patladı. Şurası. Şöyle göstereyim parmağıyla. Bunu da söktük. Bu artık çöp zaten. Yeni tamir seti gelince tekrar paylaşım yaparım.